Uzman doktor Gökhan Çıragil, kadın ve doğum hastalıkları uzmanı. Özellikle bugün çok ilginç ve yeni bir konuyu anlatacak bize. Embriyo dondurma, yumurta yaşlanması ne demek ve tabii ki hiçbirinde çare olmazsa belki de tüp bebek. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl, Adana sıcaklar bastı mı?
Tabii. Yani
Fazla sıcak erkeklerin özellikle sperm sağlığı için çok iyi bir şey değil, değil mi efendim?
kesinlikle değil.
Yanlış kilot mu giyiyor erkekler, yanlış pantolon mu kullanıyor veya eskiden hani Adana bölgesinde hep şalvar giyilirmiş veya pamuklu giyilirmiş.
Doğru.
Şimdi genç erkekler yanlış mı giyiniyor?
Tabii bunlar çok etkin. Yani yaratılışından dolayı testisler dışarıda. Çünkü vücut ısısı testislerin içindeki sperm yapımına olumsuz etkisi var. Onun için yaşam tarzı, giyim tarzı da sperm üretimi üzerine ısıyı arttırarak olumsuz etkide bulunuyor.
Yani serin tutulması gereken bir.
Kesinlikle.
Peki gelelim şimdi bayanlara.
Kesinlikle.
Erkeklerde dediniz ki spermler için o bölgenin daha serin kalması lazım ve tabii ki başka faktörler de var. Bayanlarda ise doğurma yaşı çok ileri yaşlara kaydı. Soruyoruz babaanneler, anneanneler 17, 18, 19, 20 yaşlarında anne olmuşlar. Şimdi ise 30'lu hatta 35-36'lara ilk çocuğunu kaydıran çok insan var. Evet. Bunun ne sakıncaları var? Yani çocuk sahibi olmayı ertelemek isteyen kadınlar neye dikkat etmeli? Bunun sakıncası var mı? Önceden bir test inceleme yapmak gerekir mi geç doğum düşünen hanımefendiler için?
Ender Bey, bu o kadar önemli bir konu ki mümkünse katıldığım tüm programlarda bunu ısrarla vurgulamak istiyorum. Tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de artık insanların çocuk doğurma yaşı daha ilerilere kaymaya başladı. Tamam, ortalama insan ömrü, kadın ömrü de artıyor ama doğurganlık yaşı değişmiyor. Çünkü yumurtalıklarımızdaki yumurta taslakları anne karnında bebekken oluşuyor. Hiçbir zaman da yenisi üretilmiyor. Hem hazırdan tüketiyoruz hem de beklemeye bağlı, tabiri caizse bayatlıyor bunlar. Öyle olunca bundan 300 yıl önce de bugün de hanımların doğurganlık yaşı aynı sınırda. Özellikle 30'lu yaşlar artık hem yumurta kalitesinin bozulduğu hem de miktarın azalmaya başladığı dönemler. Onun için
Durunca bu kadar da moral bozmayalım. Kendine iyi bakan 30'lu yaştaki kadınlar da gayet sağlıklı doğum yapabiliyorlar, değil mi?
kesinlikle bu
Nelerden kaçınması lazım? Daha doğum yaşını ertelemek zorunda olan veya kariyer hedefleyen kadınlar veya özel nedenlerle neyden uzak dursunlar, neye dikkat etsinler?
belki başlangıçta çok sert olacak ama mümkün mertebe bunu ötelemesinler. Bu bir.
Kadın koca bulamadı, ne yapsın şimdi?
Evet. <laughs> Onların da aslında kısmen çözümü var ama tabii ki şaka bir tarafa, özellikle sigara çok etkili.
Sigara içmesinler bir.
Sigara kesinlikle.
Tamam hanımlar, ilk önce bir, koca buluyorsunuz. İki, sigara içmiyorsunuz. Üç,
Özellikle kilo. Kilo da çok önemli.
kiloya dikkat. Peki üç, fazla kilo. Dört,
Beslenme alışkanlıkları çok önemli.
sağlıklı beslenilecek.
Kesinlikle. Ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Kimyasal ilaçlar, uyuşturucu, alkol, bunlardan uzak durulacak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bunların hepsi
Hangi kimyasal ilaçlar daha zararlı Gökhan Bey? Antidepresanlar mı, kortizon mu, hangileri?
özellikle bizim tipik olarak bildiğimiz kanser tedavisinde kullanılan kemoterapi
Kemoterapi.
kesinlikle yumurtalık rezervi üzerine çok olumsuz etkisi var. Ama bundan yıllar önce buna yapacak çok bir şey yoktu ama son yıllarda böyle bir sorun olan hanımda bunların yumurtalarını da toplayıp dondurup saklamak mümkün.
Hah.
Kemoterapi sonrası için.
Şu yumurta dondurma konusunu çok duyuyoruz.
Evet.
Nedir yumurta dondurmak? Şimdi dediniz ki hanımefendilerin yumurta sayısı belli.
Evet.
Bir daha da erkek gibi her 72 saatte bir veya yeniden üretim olmuyor.
Kesin.
Dolayısıyla onu çok iyi korumak lazım dediniz. Peki bunu diyelim ki bir hanımefendi o sıra evli değil ama ileride evlenip çocuk yapmayı düşünüyor. Veya tersine evli bir çift o an çocuk yapamıyorlar. Hastalık var, kemoterapi var veya durumları müsait değil. Nedir? Yumurta dondurmak nedir? Embriyo dondurmak nedir?
Şu anda en yaygın olarak yapılan aslında bilgi birikimimizin üzerinde en yoğun olduğu embriyo dondurma.
Embriyo dondurmak.
Embriyo dondurma çözme oldukça başarılı, fresh'e yakın düzeyde başarılı sonuçlar veren bir yaklaşım.
Yani taze döllenmiş yumurta kadar başarılı bir uygulama.
Kesinlikle. Evet. Hatta bazı vakalarda dondurulmuş embriyo transferiyle daha iyi gebelik sonuçları alındığı da oluyor. Onun için kolayından,
Peki Gökhan Bey, normal bir çift niye size gelip yumurtayı dondurmak istesin? Niçin yumurta dondurmak?
evet.
Embriyo, özür dilerim, embriyo dondurmak istesin?
Az önce bahsettiğimiz birçok nedenden dolayı embriyo dondurmak gerekebiliyor.
Yani kanser hastaları, o sıra doğuramayacak durumda olma, ertelemek zorunluluğu dediniz.
Kanser hastalıkları olabilir olan, evet bunlar bir de en çok yaptığımız şey tabii ki herhangi bir şekilde daha basit tedavi yöntemleriyle gebe kalamamış çiftlerde artık tüp bebek aşamasına geldiğimizde bugün için bu dondurma çözme tekniği çok geliştiği için ve gebelik oranları da daha iyi noktalara geldiği için olabildiğince az embriyo transfer ediyoruz. Fazla embriyoları
Saklıyorsunuz.
evet, legal olarak Türkiye'de 3 yıl, 3 yıla kadar saklamak mümkün. Öyle olunca özellikle başarısız deneme sonrası hastalara o 3 yıl boyunca yeni denemeler imkanı sunabiliyoruz.
Ve yanlış şunu özellikle vurguluyorsunuz. Zaman bizim için çok önemli.
Kesinlikle.
Eğer öyle bir durum varsa da gençken birkaç embriyo dondurmamız daha iyi. Çünkü her başarısı birkaç sene attığında yumurta kalitesi daha da bozulacak, yaşlanacak. 2-3 sene bile bizim için kıymetli. Daha iyi yumurta donduruyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. 37 yaşında örneğin yumurtasını dondurduğumuz bir hanıma 3 yıl sonra transfer yaptığınızda, yani 40 yaşındaki yumurtaları değil de 37 yaşındaki, evet aynen onları transfer etmiş oluyorsunuz.
Yumurtalarını donduruyor. Türkiye'deki yasal süre 3 yıl mıdır efendim?
Yasal süre 3 yıl, 5 yıla kadar da aslında embriyoları saklamak teknik olarak mümkün ama evet, evet.
Teknik olarak 5 yıla kadar saklayabiliriz.
Oosit dondurma, yani yumurta dondurma daha yeni üzerinde bilgi birikiminin oluştuğu bir konu ama artık belli vakalarda oosit freezing de oldukça başarılı olarak uygulanabilmekte ama bunun için legal bazı şeyler var. Kanser,
Kanunen yasak mıdır yumurta dondurma?
orada bir takım açıklıklar var. Özellikle kanser tedavisi gibi bir sebep varsa yumurta dondurmak mümkün.
Bir neden varsa hukuken kadın yumurtasını daha tazeyken ve yumurtası varken dondurtabiliyor.
Ya da buna ben, evet, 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 dondurmak mümkün.
Erkekler için sperm dondurma diye bir şey. Çünkü aynı şey erkekler için de olabilir. Bir testis kanseri olabilir, kemoterapi olabilir, trafik kazası geç, birçok risk olabilir.
Aynısı
Erkekler için de mi aynı kanuni uygulama var?
var. Özellikle ama sperm dondurma çözme çok daha eskiden beri ve çok daha başarıyla uygulanan bir yöntem. Sperm çok uzun yıllardır çok daha yoğun olarak ve başarılı bir şekilde dondurup çözüyoruz.
Peki. Şimdi son yıllarda erkek kaynaklı kısırlık sorunlarında bir artma duyuyoruz. Nedir bunun nedeni veya çözümü nedir?
Ender Bey, bu tüm dünyada, yani bizim ülkemizde de yani tüm dünyada olduğu gibi erkek kaynaklı faktörler artık daha ön planda. Özellikle az önce bahsettiğimiz gibi dünyanın artan ortalama ısısının bile etken olabileceği söyleniyor. Çok kabaca söylersek değişen olumsuz dış faktörler, çevresel faktörler bunun en büyük sebepleri. Farkına varmadan maruz kaldığımız kimyasallar vesaire ama oraya gelinceye kadar özellikle sigara.
Peki yazın şu yapılan bir şey var.
Sigara bildiğimiz,
Sigara, bakın şu cep telefonları ne yapılıyor? Cebe konuyor. Erkeklerde dikkat edin, cep telefonu bu sakıncalı bir şey midir? Bir hassas bir bölgeye bu kadar bir radyasyon, elektromanyetik kirlilik veren bir şeyi hep söylüyorum ben.
tabii
Bir dostumu gördüğüm zaman çocuğun var mı? Yok. Çıkar o cep telefonunu cebinden diyorum. Yani çünkü bu kadar yakın temas riskli değil mi bir erkek için?
en azından olmadığını söylemek çok zor.
Elektromanyetik.
Isısı var bir kere her şeyden önce.
Bir kere ısıtıyor o bölgeyi. Zaten ısıyla zararı var.
En azından ısısı var. Onu da bilmek lazım. Onun için erkek faktörlerinde bence benim meslek hayatımda en sık gördüğüm çok yoğun sigara içiyoruz. Yani hakikaten Türk toplumunda sigara içilmesi Aslında bayanlarda da aynı şekilde çok yaygın.
Sigara.
Sperm üzerine de en bariz olumsuz etkisini bildiğimiz şey sigara.
Şimdi peki siz erkeklere diyorsunuz ki bir, sağlıklı beslenin, iki, alkol, sigaradan uzak durun diyorsunuz. Üç, cep telefonlarını cepte hemen bu kasık bölgesinde pek taşımayın diyorsunuz. Onun dışında peki erkeklerin sperm sayısında ciddi bir azalma oldu. 100 milyondan 15 milyona düşmüş.
Evet.
Müthiş bir düşme. Onun dışında başka siz bu konuda bir tedavi yapıyor musunuz? Diyelim ki geldi erkek kaynaklı bir kısırlık var.
Erkek kaynaklı kısırlıkta da bugün geldiğimiz nokta şu. Eski yıllarda tüp bebek ve aşılama gibi yöntemlerle gebelik oranı henüz çok iyi değilken ve bu yöntemler çok kolay ulaşılabilir değilken erkek kaynaklı sorunlar tedavi edilmeye çalışılıyordu. Ama bugün kanıta dayalı tıp adına erkek kaynaklı sorunlarda eğer bir erkeğin hormonal seviyesinde bir sıkıntı yoksa hormon seviyelerinde ona verilecek hiçbir ilaç tedavisi yoktur ki çocuk sahibi olma adına işe yarasın. Onun için önemli olan erkeklerde en az birkaç kez usulüne uygun yapılmış semen analiziyle gerçek sperm değerini saptamak, olumsuz çevresel faktörler varsa onları ilk önce bir ortamdan uzaklaştırıp belki belli bir süre yardımcı tedavi niteliğiyle bir takım antioksidanlar uygulanabilir. Ama evet, ama onun sonunda yapılacak işlem canlı sperm sayısına göre karar vermektir. O belli bir seviyenin üzerindeyse öncelikle eşinin durumunu da gözeterek, daha önceki tedavi sürecinde gözeterek belki aşılamayı düşüneceğiz.
Evet.
Ama belli bir kritik seviye ki o bizim için 5 milyon civarında canlı sperm demektir. Bu seviyenin altında olanlarda ise tüp bebek düşünmek gerekiyor.
Tüp bebek. Tüp bebek. Tüp bebekteki son yıllarda tüp bebekteki başarı oranı arttı mı?
Mikroenjeksiyon.
Eskiden %20-30'lar civarındaydı. Şimdi çok daha iyi deniyor. Son uygulamalarınızda nasıl mesela bir oran görüyorsunuz sizce?
Tabii son 10 yıl içinde tüp bebekte gebelik oranı 10 yıl öncesine göre daha iyi noktalara geldi.
Evet.
Eve bebek götürme oranı bizim için çok önemlidir. 10 yıl öncesine göre bugün çok daha yüksek oranda ama kabaca bu oranı 3'te 1 gibi düşünmek gerekir. Eve canlı bebek götürme oranı hatta %30'lar civarında düşünmek gerekir. Tedavi sonucunda gebe kalmak ayrı bir şey. O yaklaşık bugün %50-60'lara geldi ama oluşan her gebeliği tüp bebekle de olsa doğal yolla da olsa biliyorsunuz yaklaşık %10-15'ini ilk 3 ay içinde bir kısmını da daha sonra kaybedebiliyoruz. Bakın 10-15 sene öncesine göre çok daha iyi bir noktadayız ama şunu bilmek lazım, %100 gebelik yok.
Yok. Benim Adana'dan gelen tüp bebek uzmanı Gökhan Çıragil'den öğrendiğim şu. Bu iş butik bir hizmet. İyi bir doktor seçeceksiniz, inanacaksınız ve sonuna kadar doktorunuza güvenip tedaviye gideceksiniz.